Evet arkadaşlar, bugün sizlerle klasörümü inceliyoruz. Çok az oyunum var. Başta Farming Simulator 20 var. Sniper 3D var. Raft Survival, Ocean Nomad var. Asphalt 8 var. Truck Simulator Ultimate var. Bus Simulator Ultimate var. Stick var. Legendary var. Drive Zone var. Car Parking var. Brawl Stars var. Zapti Osmanlı var. Chris öyle bir şey var. Trosörü var. Enchanted var. Black Tohoron var. Lego Builder var. Line Car var. Ridemaster var. Hayır Tato var. Paper Q2 var. Roblox var. Roblox. Kafa Topu 2, Minecraft, Super Goal, Brain Test 2, Bilim Oyun, Bulut, Solar Smash ve Eren Todiye 2 var. Bu kadar. Bu kadar var. Başka da yok. Abone ol, like at. Başka videoyu da izle. Du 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 du. Bütün oyunlarımın hiçbirini oynamadım. Bay bay.